Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Butterfly Twirl öğreteceğim. İlk öncelikle bir Yuri Boyko öğrenmeniz lazım. Yani şu öğrenmeniz lazım. Önce bir hareketin nasıl yapıldığını göstereyim. Butterfly Twirl'ı bilmiyorsanız. Arkadaşlar, bunu yapmak için önce ısınmanız lazım. Şöyle bacaklar göğüse gelecek şekilde hızlı hızlı koşmanız lazım. Ondan sonra şınav çekmeniz lazım. İşte amutta beklemeniz lazım. Köprü kurmanız lazım. Yani bayağı her şeyi yapmanız lazım. Isınmanız lazım. Tabii ki de bir tane minder almanız lazım. Tabii ki yani. Minder olmazsa olmazıdır. Minder olmazsa olmazıdır zaten. Televizyona yansıttım da oradan gözüküyor. Evet. <laughs> Çok iyi oldu. Neyse. Şimdi başladık. Şunu. Şu. Bunu bir 5 defa tekrarlayın, 10 defa. Şunu. Yani şöyle şöyle yanma. Tekrarlayın. Bir de şunu öğrenmeniz lazım. Eğilin. Yana zıplayabileceğiniz şekilde zıplayıp parende gibi bir şekilde elinizi koyup iki bacağınızı da savurmanız lazım. Yani şöyle. Bu. Ondan sonra bunun iki ellisini yapıyorsunuz. Yani şu. Tabi bunların hepsini 10 defa 5 kere tekrarlayın. 2 set yani. 2-3 set yapın bütün öğrettiğim şeylere. Anladınız siz. Bundan sonra tabi bunun yükseğinden atlaması. Yani şöyle. Tabi ben bunu böyle, siz bunu böyle yapmayacaksınız. Böyle zıplayıp yapacaksınız. Yani şu. Bu. Ondan sonra bunu bir yüksekliğe gelip, tabii ben şu an yükseklikteyim. Şöyle. Böyle gelirken ellerinizi, şuradaki ellerinizi Şöyle yapacaksınız. Yere yakınlaştığınız halde ellerinizi koyun. Çünkü böyle dik yaparsanız elleriniz hasar görebilir. Ya da kemikleriniz. O yüzden olacağı şekilde şöyle yapın. Böyle ve bunları çok yüksekte yapın. Yani koltuk yüksekliğinde falan yapın. Ondan sonra şunu yapacaksınız. Bunu. Üç parmaklısı. Yani bunu yapabilmek için önce bunu yapmanız lazım. Tabii hiç böyle ağırlık taşımayacaksınız. O yüzden kendinize biraz güven kazandırmak için yapacaksınız. Ama çok hızlı olmanız lazım. Yoksa düşersiniz. Allah. Hadi neyse şu. Bunu hızlı yapmanız lazım. Ondan sonra yapabileceksiniz. Ve 4 dakikada, 5 dakikada öğreneceksiniz. Şunu yani şöyle değil. Yani Yuri Boyka değil. Yuri Boyka'nın attığı güreş taklası değil. Şu. Bu. Bu ya. Yani bu. Bunu işte hep tekrarlamaya çalışın. Tabii ilk önce kendinize güvenmiyorsanız tam girerken ellerinizi yere basın. Yoksa düşerseniz bu da benim sorumluluğum olur. Anlattığım köprü kurun demiştim. Şimdi tek elle köprü kuracağız. Şöyle arkaya doğru. Tabii bunu yaparken ellerinizi çekeceksiniz. Ellerinizi çektikten sonra da yani sol elinizi yukarıdan aşağıya ve yukarıya. Yani sanki şöyle bir çizgi, yani yüz çizgisi böyle şu. Yukarıdan gelip bir daha yukarıya. Şu. Şu yani. Zaten butterfly demeleri şöyle dönüyorsunuz. Yani şu. Tabii dönerken bacağınızı şöyle dik yapmanız lazım. Ve kendinizi yana atmanız lazım. Hızlıca ama hızlıca. Şu. Elinizi koyun tabii.
Bu ya. Tabii bunu siz hızlı yapacaksınız. Uy! Buydu. Gösterdiğim hareket buydu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.